Sinema sektörüne oranla güzel bir yıl geçiren dizi sektörü bize iki bin on beş yılında birbirinden güzel ürünler sundu. I M D B'nin Bla Bla gazetesinin değil, Kafeinsiz nokta com ekibinin seçtiği iki bin on beşin enleri. İşte karşınızda iki bin on beşin en iyi on dizisi. Aslında Ash versus. Evil Dead'in formülü çok basit. Ash aylaklık yapar, bir iblis belirir, Ash iblisi akla gelebilecek en ilginç şekilde öldürür ve komik bir şey söyler. Bu kötü bir şey gibi görünse de Bruce Campbell'ın Ash'ini o kadar özlemiştik ki birkaç sezon daha tekrar tekrar bu formülü izleyebiliriz. Klasik Hintli şakalarından sıyrılan komedyen Aziz Ansari'nin harika performansıyla Master of None listemize dokuzuncu sıradan giriyor. Seks ve ırk sorunlarının komediye akıllıca uyarlanmasıyla ortaya güzel bir iş çıkaran dizi, klasik Hintli şakalarından sıkılanlar için birebir. Jessica Jones Marvel dünyasından bir parça olabilir ama Jessica kendi dışında kimseye ait değil. Kolayca seks ve dramaya bulaşıp batabilecek bir hikaye, karanlıkla savaşan ve bir o kadar karanlık bir kadını harika bir şekilde betimliyor. Yılın en iyi sezon finaline sahip olması da listemize girmesini kolaylaştırıyor. Gündüzleri avukat olarak, geceleri ise süper kahraman olarak adaleti sağlayan kör bir adamın hikayesini anlatan Marvel'ın Daredevil'i, klişe olabilecek materyalini o kadar güzel anlatıyor ki iki bin on beşin en iyileri listesinde kendine haklı bir yer ediniyor. Televizyon tarihinin en orijinal konseptlerinden biri olabilecek The Last Man on Earth, dünyada hayatta kalan son adamın hikayesini muhteşem bir kara mizah eşliğinde seyirciye aktarıyor. Görünüşte basit ve beklentilerin düşük olduğu bu dizi, boş vaktinizi geçirmek için harika bir araç. Hatta bu diziyi ayda bir toplanarak ekipçe izlediğimizi de belirtelim. Hitler'in İkinci Dünya Savaşı'nı kazanmasıyla Führer'in etkisi altındaki A B D rejiminde yaşananları konu alan alternatif tarih hikayesi The Man in the High Castle, senenin en çok merak ettiğimiz dizisiydi ve bizi mutlu etmeyi başardı. Cesur Amazon'un tartışmaları da beraberinde getiren uyarlaması, yılın en iyileri listemize girmeyi hak etti. Matrix ile bir kasırga yaratan Wachowski kardeşlerin, dünyanın farklı yerlerinden birbirini tanımayan fakat bir nedenden ötürü birbirlerini yerine geçebildiği sekiz kişinin mistik öyküsünü anlattıkları Sense eight, senenin en iyi bilim kurgu dizisi olmayı başardı. Atmosferi ve kurgusuyla eleştirmenlerin beğenisini kazanan dizi, listemizin dördüncü sırasında yerini alıyor. Breaking Bad fenomeninin ardından tırsak avukatımız Saul'u tekrar izleyiciyle buluşturan Better Call Saul, beklentilerin yüksekliğine rağmen izleyenleri etkilemeyi başardı. Özellikle Saul Goodman'ı canlandıran Bob Odenkirk'in harika performansıyla ikinci sezon için sabırsızlanmamıza sebep oluyor. Dünyada düzene karşı gençlerin harekete geçtiği, gerçek hayatın aforizmalarını kullanarak provokatif bir kurgu yaratan mister Robot, sanal gerilim hikayesi ve zamanlamasıyla özellikle gençler üzerinde büyülü bir etki yarattı. Henüz izlemediyseniz başlamak için bu videonun bitmesini bile beklemeyebilirsiniz.
Narcos kötü adamların kötü şeyler yaptığı harika bir dizi. Aslında Narcos'a benzeyen onlarca dizi yapıldı ve yapılıyor. Fakat hiçbirisi Pablo Escobar'ın kısmen gerçek hikayesi kadar güzel anlatılmıyor. Kurgunun ardındaki gerçeği aralayan bu büyüleyici dizi listemizin en tepesine yerleşmeyi de başarıyor. iki bin on beşin en iyi dizilerini sizler için listeledik. Listemize almadığımız fakat sizin beğeninizi kazanan, iki bin on beşte ilk sezonunu izlediğiniz başka hangi diziler var? Fikir ve yorumlarınızı aşağıdan veya kafeinsiz nokta com Twitter ve Facebook hesaplarından bize ulaştırırsanız seviniriz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olabilir. Bu videolardan daha fazlasını izlemek istiyorum derseniz şuralarda göreceğiniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Ben Gülümcan Şeker. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kurgunun ardındaki gerçeği aralayan bu büyüleyici dizi listemizin tepesine yerleşmeyi <laughs> tepesine yerleşti yani.